Suzancığım, yavrum sen bir süreliğine çocuklarını hayalinde yaşatacaksın. Kuvvetli olacaksın. Kayınvalidenin sana tuttuğu avukat güvenilir bir adam değil. Çocukların velayetini kayınvalidene vermek ve senin çocuklarla ilişkini kesmek üzere her şeyi hazırlamışlar. Bunun haberi belki sana da gelmiştir bile. Kötü haberi aldığında yanında olamadığıma üzüldüm. Sana şunu söylerdim. Çocuk hiçbir zaman annesinin sesini, kokusunu unutmaz. Sabırlı ol kızım. Dişini sık. Sonunda yavrularına kavuşacaksın. Ben nasıl kavuştum, sen de kavuşacaksın.
Bir bilse ki Suzan hastanede. Yüreğine iner vallahi.
E yazmayacağız herhalde. Nereden bilecek ki biz yazmazsak?
İşte bu. Al bu kalem kağıdı, yazalım hemen.
Ya benim yazım kötüdür. Serpil yazsın.
Hadi Serpil. Sevgili Hayriye. İyilik haberlerini aldık. Kızına, torununa kavuştuğuna çok sevindik. Ne mutlu sana ki bekleyişin sona erdi. Darısı hepimizin başına. Sen demez miydin ki sayılı gündür, çabuk geçer, içinizi ferah tutun. Sen sanki buradaymışsın gibi bu lafı hep hatırlıyoruz. Bizi sual edecek olursan, biz de hepimiz iyiyiz. Suzan'a senin yokluğunu hissettirmemeye çalışıyoruz. Senin de tahmin ettiğin gibi kötü haberi almıştı. Ama çok şükür bizim de desteğimizle ilk sıkıntıyı atlattı. Senin gidip çocuklarını görmüş olman da onu ferahlattı. Şimdi artık bütün gücüyle temizden iyi bir karar çıkması için uğraşması gerekiyor. Bak <laughs> şimdi karşımda oturuyor. Sana da çok selam ediyor. Kızını, torununu benim için de öpsün diyor.
Suna. Gel bir kahve içelim. Tamam abla.
Hadi hurdacı geldi eskici. Eskiler alınıyor. Hurdacı geldi eskici. Eskici geldi, hurdacı geldi.
Aylin. Aylin kalk diyorum sana. Her sabah aynı terane. Ne bu be? Bana bak. En kısa zamanda toparla kendini. Sıktın artık. Başkasına giden adamı salacaksın. Ne cehenneme kadar gidiyorsa gitsin. Burada kimsenin moralini bozma. Suzan'a bak, senin yüzünden bileklerini kesti. Yeter artık. Erkek denen mahluğa çok değer vermeye gelmez. Kendini heba etmekle kalırsın.
Erkeksiz de olur mu canım? Kime göz süzeceksin, kime süsleneceksin? Ot gibi yaşa dur.
Ot gibi yaşama da gör gününü. En iyisi senin yanındakiyle boynuzlar. Ruhun duymaz. Keseceksin. Sen rahat, ben rahat. Benden daha iyi bilen varsa bir adım öne gelsin. Ciğeri varsa.
Gel. Gel.
Oh! Senin gibiler ne dediğimi anlamaz Ali abla.
Ne? Ya bırak.
Bana bakın. En ufak bir mırıltı, huysuzluk istemiyorum. Yetti artık.
Sen de abarttın ama Aylin. Zaten tiniyetsizin tekiymiş. Bırak gitsin.
Ee, yeter be, uzattın artık. Kes.
Aylin.
Sağdan say.
Bir.
İki.
Üç.
Dört. Beş.
Altı. Yedi.
Sekiz.
Dokuz.
Aylin nerede? Aylin!
Ne var be? Buradayız işte.
Rahatsız ettik, özür dileriz. Sayım var da izninizle.
Ya hadi be, sayacaksan say. Dizme bizi buraya boşu boşuna. Sanki sayımızı bilmiyorsun.
Günaydın Gülten Hanım.
Size günaydın ama bize değil. Mahkumlar tepemize çıktılar.
Ne oldu yine?
Artık sayım için bile lütfedip yerlerinden kımıldamıyorlar.
Hangi koğuş?
Aylin Hanım'ın sevgilisi terk mi etmiş ne? Yatak döşek yatıyor. Sayım diyorum, çıt yok.
Bana dışarıda kimsem yok demişti.
Siz daha onlara inanın. Bunların söylediği hiçbir laf doğru değildir. Laftan anlamaz bunlar. Bir ikisini sallandıracaktı ki böyle şımarıp tepemize çıkmayacaklardı.
Nedir bu sabah sabah Gülten Hanım? Böyle üslup istemiyorum.
Sizin uslubunuzu da gördük hep birlikte efendim.
Sizinle tartışmıyorum. Aylin'i getirin bana.
Aylin. Aylin. Niye çıkmıyor bu yorgandan?
Aylin, şşt, kız ne olmuş sevgilin başkasını bulduysa? Sen de yenisini bulursun, fena mı?
Burada mı?
Hı, erkekler koğuşu ne güne duruyor? Hem çok derde kalırsan Yakup var. Dulmuştu adam, duydun mu?
Ay.
Aa, niye öyle diyorsun be? Tatlı adam. Hem gör bak, iki cilve yap, iki dakikada nasıl kölen oluyor.
Filiz. Filiz. Filiz bana yardım et. Çok ciddiyim. Unutuyorum, unutuyorum, tekrar aklıma geliyor. Bana mal lazım. Lütfen, çok canım acıyor.
Kızım ikide bir de ortalık yerde yanıma gelme diyorum geri zekalı.
Ama anlamıyorsun.
Ne anlamıyorsun? Para mı var mal için? Nur karısı Zula'mı patlattı. Paraları Handan'a geçti. Kas kafa.
Bende para var, ben sana veririm.
Hı hı. Görelim bakalım paraları. Hı. Mal gelecek. Merak etme.
Hı hı.
Ama bekleyeceksin. Uslu uslu bekleyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Oğuz'dan da ses seda çıkmıyor ama biz böyle yapmıyoruz.
<laughs> Ay Oğuz'un açık görüşteki saçları neydi öyle ya?
Ay özenmiş canım benim. Sabahın köründe kalkmış, onları jöleleyip böyle hepsini tek tek ayağa dikmiş.
Sende de hiç akıl yok be Serpil.
Bunun akılla ne ilgisi var Nur? Ben Oğuz'dan başka erkek tanımadım ki.
Ay çok tuhafsın. Yani daha önce böyle bir şey olmadı mı?
Olmadı ya. Ne bileyim. Olmadı işte.
Aa, e peki yaş kaç bu arada?
Yaş otuz beş. Hmm.
Ya Oğuz?
O yirmi filan o sıralarda.
Yani senden on beş yaş ufak.
Ne var bunda Nur? Erkekler kendilerinden on beş yaş küçük kızla çıkınca oh ona aferin oluyor değil mi? Benim yaşımdaki adamlar artık prostat konuşuyor. Hiç çekemem valla.
Hah şöyle, helal olsun Serpil abla.
Şebo, buradan çıkayım Oğuz.